Vay canına be. Demek Şamil abi son dakikada yetişti. Keşke biz de gitseymişiz. Mahkeme aynı filmlerdeki gibi olmuş.
Hiç de filmlerdeki gibi değildi Hasan. Ben daha önce de mahkemeye çıktım. Ama bu farklıydı. Burada bütün hayatımı yargıladılar. Sonra bir an düşündüm. Ben benle evli kalır mıydım dedim. Galiba sabah uyanınca ilk işim kendime boşanma davası açmak olurdu. Hem de kendimden acayip yüklü bir tazminat isterdim. Ramazan davulculuğu bizim son şansımız arkadaşlar. Bu şansı gole çevirmemiz lazım.
Ha Kadir abi. Maniler yazdım. Buyurun.
Ver bakalım.
Ya köpek ısırırsa?
Köpekten korkan davulcu olamaz Hasan.
Ama öteki davulcu hastanedeymiş.
Onu ısıran köpekler artık yok.
Karnını çok doyurma Atılgan. Bu akşamki ziyafeti kaçırmak istemezsin.
Ramazan geldi, hoş geldi. Kenya'dan Rafi geldi. Sahur vakti gelmiştir. Tüm halkımıza duyurulur. Rafi'ye bak ha, mahlas yapmış. Hadi millet uyanın da şu başları toplayalım artık ya. Bahçelerde zerdali, uyanın ey ahali. Davulumun tokmağı, sahurda ye kaymağı. Vay, bu güzelmiş ha. Helal olsun Rafi.
Sevdim bir genç kadını, ansam onun adını. Ne diyor, ne diyor bu ya? Her şey beni ona bağlar. Kalbim durmadan ağlar.
Bu ne biçim mani kardeşim ya?
Tango mani, yetmişli yılların manisi. Tram pam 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 babara pam pam.
Hadi oradan.
Rafi'ye bak ha, mani diye şarkı sözü yazmış namussuz herif. Davulumun tokmağı sahurda kaymak.
Bahriye. Hadi. Bahriye!
Ay ne oldu?
Sahur oldu ya, sahur. Her gece aynı şeyleri sorma bana ya. Davulcu değişmiş galiba. Bu çok kötü çalıyor.
Bence gayet güzel çalıyor evladım.
Evladım mı?
Evladım mı dedim ben?
Evet. Evladım dedim.
Ya.
Ya.
<laughs>
İlk görüşte aşık oldu. Ya bunlar ne biçim mani ya? Çalar saatin pili biter ama benim davul hep öter. Heh. Alarmım var deme, yarın geleceğim ben yine. Kalk artık sahura, biraz da bahşiş hazırla. Sahuru kaçırdın dermişim. Hani nerede benim bahşişim?
Hadi bakalım Atılgan. Görev başına oğlum. Koş.
Sahur vakti şen ola, sen kalkmadın hayır ola. Boşuna mı çalarım ben bu davulu? Hadi kalk da tut artık şu orucu. Hoş, hoş, hoş köpek. Hoş, hoş köpek. Giremezsin buraya. Yürü. Hoş, hoş.
Allah Allah. Davulcu bizim bahçeye girdi galiba.
Çok güzel bir iş şu davulculuk.
Nesi güzel. Bir aylık bir iş. Her sene bir ay çalışmaya iş mi diyorsun sen?
Olsun bir ay falan ama değiyor.
Böyle kapıya dayanıp bağış istiyorlar. O yüzden değiyor.
Ekmek parası ne yapsınlar?
Hiç almasın. Hayatta vermem. Açma Bahriye. Bayramda veririz hele üç beş lira tamamdır ya.
Yok canım açmıyorum zaten. Gider şimdi o.
Allah Allah. Önceki davulcu hiç gelmezdi ya. Bu kesin yüzsün teki.
Davulumun içi pekmez, dolar Y T L fark etmez. Eğer bahşiş vermezseniz bu davulcu da buradan gitmez.
Ya bu evde her şeyi en son ben öğrenmek zorunda mıyım ha? Zorunda mıyım ha?
Eh, sağ ol anne. Anne, Hülya uyandı mı?
Daha aşağı inmedi oğlum.
Tamam, ben hallederim anne.
Damla damla gözyaşım dökülürken gözümden, çektiğim acıları yaşıyorum yeniden. Dabadam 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 dam, dabadam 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 dam. Bir kulunu çok sevdim, o beni hiç sevmiyor. Kalbimi ona verdim, artık geri vermiyor. Dabadam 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 dam. Elim kolum bağlanmış, çaresizim Allah'ım. Bu canımı sen verdin, benden almak istiyor. Dabadam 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 dam. Dabadam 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 dam. Hulya!
Beni çok utandırdın Atılgan. Sana bu akşam bir şans daha vereceğim. Kadir'i saf dışı bıraktın bıraktın. Yoksa yemeği kesiyorum.
Köpeği de kendine benzetin abi.
Bu dünya güçlülerin dünyası canım. Ve güç her zaman sevimli bir şey değildir.
Atılgan, gel oğlum. Sen onu dinleme. Sen kimseyi ısırma.
Öteki davulcu da sizin evin önünde ısırılmıştı. Nasıl bir köpekti sana saldıran?
Vallahi hiç hatırlamıyorum.
Belki de arkana bakmadan kaçtığın içindir.
Ee, biraz öyle oldu Şamil abi.
Mahalledeki bütün sahipsiz köpekler toplatıldı. Ama anlamadım nasıl oluyor.
Belki de birkaç tane kalmıştır canım.
Bana bak, sen bugün sizin evin oradan geçme. Telefon filan edersin, telefonla kaldırırsın sahura.
Olur mu öyle şey? Böyle bir gelenek yok.
Muhtar, gelenek yok da köpek var.
Ben yine bir kontrol ettiririm. Sen rotanı bozma. Hadi görüşürüz.
Güle güle muhtar. Evet, çaylar.
Yok almayalım, niyetliyiz Şamil abi. Benim bu işi halletmem lazım ya. Ben öyle köpeğe pabuç bırakacak adamlardan değilim.
Merhaba Hülya.
Merhaba.
Ee, Hülya.
Efendim.
Hani dün akşam sen pencereden bana gülümsedin ya.
Ee, ne olmuş?
İşte sen gülünce çimlerin arasında bu çiçek açtı.
Öyle mi?
Sana ait diye düşündüm.
Teşekkürler.
Hülya, hakimin bize bir şans daha vermesi ne kadar hoş değil mi?
Bilmem, daha belli değil.
Merak etme Hülya, bu sefer farklı. Ramazan'ı davulcu olarak tamamlamayı başaracağım. Bir işi sonuna kadar götüreceğimi sen de göreceksin, Türk adaleti de.
Diğer davulcuyu köpek ısırmış. İstersen ısrar etme Kadir.
Köpek beni de ısırırsa üzülür müsün Hülya?
Ben senin düşmanın değilim Kadir. Tabii üzülürüm.
Merak etme Hülya, ben köpekler için özel önlem aldım. Köpek yüzünden davulculuğu bırakamam. Yoksa seni kaybederim.
Sadede gelsek?
Sade de ben sana bu çiçeği vermek için gelmiştim Hülya.
Teşekkürler.
Rica ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben gideyim. Bu ne ya?
Yardım paketi.
Yardım paketi mi? Hangi küstah yollamış bunu?
Bilmiyoruz. Ama çok yanlış bir yere gelmediği kesin.
Hayır efendim. Kimse benim evime yardım paketi yollayamaz. Biz fakir değiliz. Burası hallederiz Kadir'in evi.
Kadir bırak şunu.
Bırakamam Hülya. Benim de gururum var. Bunu bize göndereni bulacağım ve onu perişan edeceğim.
Kadir. Kadir. Oh.
Selam gençlik.
Bunlar ne Kadir abi?
Borazan.
Niye borazan dolaşıyorsun Kadir abi?
Çünkü Kadir Bey trioyu kurmuş bulunuyorum.
Kadir Bey trio mu? Trio ne?
Üç kişiden oluşan müzik grubu demek. Bu akşam çok farklı bir şey yapacağız. Ramazan davulculuğuna yeni bir soluk, yeni bir açılım, yeni bir konsept getiriyorum.
Ne konsepti ya?
Sahurda bu mahalle harbi açık hava gibi olacak. Herkes bizim verdiğimiz konserle sahura kalkacak. Eşek değiller ya, üç beş kuruş bir şeyler atarlar herhalde.
Zengin oluyor muyuz Kadir abi? Sen onu söyle.
Oluyoruz tabii, kara tutum çatal karam çingene.
O zaman ben varım.
Güzel.
Ben yokum.
Ne demek yokum? Varsın Hasan, varsın. Kadir Bey trioyu bozamazsın.
Kadir Bey'in triosu. Sahurda yenmez tiramisu. On bir ayın sultanı Ramazan. Uyandırsın seni Hasan'ın borazan. Ya biraz biraz melodi çalın ya. Ne kadar yeteneksiz adamlarsınız ya. Biraz adam gibi çalın şunu ya. Çal bakayım. Hadi be sen çal. Hadi be sizden bir şey olmaz. Kapıların ardına saklanma vatandaş. Davulcuya vermezsen bahşiş olursun taş. Galatasaray'da da oynar Hasan Daşaş.
Bu gece bu işi bitiriyorsun Atılgan. Hazır mısın? Hadi bakalım. Bu ne ya? Ramazan bandosu mu?
Şişt. Bahriye hadi kalk. Bahriye!
Ne var, ne oldu?
Sahur oldu Bahriye. Ya bu saatte ne olabilir?
Tamam Kudret, tamam. Hay Allah.
Bu ne ya?
Bu konseri bulamazsın harbi açık havada. Bulsan da giremezsin bir bilet elli milyona. Kadir Bey trioyu kaçıramazsın. Zilleri basınca kapının arkasına saklanamazsın.
Kadir abi, buradan sonra ben yokum.
Ne demek yokum ya? Daha zillere basacağız, para alacağız.
Buradan sonrasında köpek var.
Ne köpeği be? Ne köpeği? Köpek mepek yok. Yürüyün hadi, yürüyün. Anne! Kaçın, kaçın. Yine o köpek. Kaçın çabuk, çabuk, çabuk.
Koş koş koş.
Koşun, koşun. Ört kapıyı, ört kapıyı çabuk ört, ört, ört. Ört, ört.
Ulan kala kala yine babama kaldık. O da bahşiş vermiyor. Yürüyün çadıra.
Yürü yürü.
Evet.
<laughs> Bu da uyar. Atılgan, gel oğlum. Atılgan. Atılgan.
Arkadaşlar, bu köpek benim davul çalmamı istemiyor.
Acaba Hülya ablanın avukatı mı tuttu köpeği?
Niye ki?
E Kadir abi bu işi de bırakırsa Hülya abla boşanacak.
Bu şartlarda davulculuk yapamam. Kolu bacağı kaptıracağım yahu.
Pes mi ediyorsun Kadir abi?
Pes etmem. Kimseye işi bıraktı dedirttirmem. Hasan, ısır bacağımı.
Ne?
Isır Hasan. Hadi Hasan, ısır artık şu bacağımı ya.
Saçmalama Kadir abi ya.
Isır ısır, korkma acımaz.
E, köpek ısırmış gibi mi yapacağız?
Aferin Karalahane.
Israr etme Kadir abi. Senin o kıllı bacağını ısıramam.
Rafi sen ısır.
Isırma Rafi. Bu numarayı bir kere de Mehmet Usta'ya çekmişti.
O zaman gerçekten köpek ısırmıştı.
Ama sen iyileştiğin halde iyileşmemiş gibi yapmıştın. Vallahi bu sefer Kudret amca anlarsa kesin bizi evden atar.
Yahu anlamıyor musunuz? Beni köpeğin ısırması lazım. Köpek ısırırsa evime, yatağıma kavuşabilirim. Karıma kavuşabilirim. Bu iğrenç çadırdan kurtulabilirim. Ne istiyorsunuz? Kadir abinizin yuvası dağılsın mı istiyorsunuz?
Geç dönbilim geç.
<laughs>
İnandırıcı olsun istedim.
Ah canım, ah canım.
Oh.
Ne oldu evladım? Ne oldu sana böyle?
Oo, sizin dünyadan haberiniz yok anne. Dün gece davul çalarken köpek ısırdı beni.
Ah,
Ah
Ya
ah ben sana
oğlum ya.
hastaneden geliyoruz.
dedim.
Hülya, sakıncası yoksa biraz şöyle uzanabilir miyim?
Ne demek? Tabii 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 gel gel Kadir uzan.
Tabii tabii. Gel oğlum. Vah vah.
Ay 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 dur. Dur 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 dur.
Vah yavrum. Vah kadersiz evladım.
Ay, çok acıyor anne.
Ay.
Çok acıyor. Bir tane değil ki, iki köpek birden ısırdı. Hem de çok fena ısırdılar.
Vah yavrum. Vah evladım.
Niye bizi aramadın Kadir?
Rahatsız etmek istemedim Hülya. Ne de olsa biz boşanma davası süren bir çiftiz.
Bırak şimdi davayı canım. Olur mu öyle şey? Dur şunu da koyayım.
Koy Hülya, onu da koy.
Eh artık burada kalırsın Kadir abi.
Kalacak tabii. Bu haliyle çadırlarda mı bırakacağım evladımı?
Yok anne, hiç ısrar etme. Kalamam. Hülya burada kalmamı istemiyor.
Kadir. Efendim baba.
Oğlum. Kadir ne oldu ya? Şimdi duydum. Önemli bir şey var mı?
Varmış baba. Köpek çok derin ısırmış. Dişleri kemiğe kadar dayanmış.
Çok geçmiş olsun, çok üzüldük.
Ya Allah'tan köpek kuduz değilmiş.
Belli olmazmış. Sonradan kuduz olabilirmişim.
Vay evladım, vay yavrum.
Tamam bari, tamam. Abartma, bir şey yok.
İsterseniz bir de bizim Yavuz Bey'e gösterelim. Çok iyi doktordur.
Yok Zühtü Bey, yok. Bizim paramız sizin doktora yetmez.
Estağfurullah Kudret Bey. Para mesele değil.
Tabii. Siz ödersiniz ne de olsa. Biz dünya turuna gelmiyoruz Zühtü Bey. Vazgeçtik.
Neden?
Öyle işte.
Sizi kıracak bir şey mi yaptık?
E, yok canım, biz düşündük de üç dört ay denizlerde gezmek bize biraz fazla.
Bize de fazla ama Zühtü Bey inat ediyor.
İsterseniz hiçbiriniz gelmeyin. Ben yalnız giderim. Zaten dört kişi fazlaydı.
Aa, olur mu? Siz isterseniz on kişinin de masrafını karşılayabilirsiniz. İki üç tane yardım paketi verirsiniz, olur biter.
O paketi Zühtü Bey mi göndermiş baba?
Dediklerinizden hiçbir şey anlamıyorum. İyi akşamlar.
Ay Zühtü Bey nereye? Ay kusura bakmayın, özür dilerim. İyi
Güle güle.
İyi
akşamlar efendim.
Ben de yolcu edeyim, buyurun.
akşamlar efendim. Hulya, hadi biz de yatağımıza gidelim.
Ne yatağı Kadir?
Bildiğin yatak Hulya. Sen oraya aşk yuvamızda diyebilirsin ama.
Ben yatıyorum.
Hiç heveslenme Kadir. Daha seni affetmedim. Sen burada kalacaksın, ben yukarıda.
Hulya.
İyi geceler anne.
İyi geceler kızım.
İyi geceler yenge.
İyi geceler.
Kadir evde mi?
E, aşağıda.
Sağ ol.
Aman.
Hoş geldin Şamil abi.
Geçmiş olsun Kadir'im.
Sağ olasın. Geç otur abi.
Eyvallah. Sana bir iyi bir de kötü haberim var. Muhtar seni ısıran köpeği buldu.
Bu iyi haber mi, kötü haber mi?
İyi haber. Kötü haber, köpek sizin komşuya ait. Geceleri bağlı duruyor. Ve tasması çözülmeden serbest kalması imkansız.
Yani?
Yan evde bir düşmanım mı var Şamil abi?
Aynen öyle.